Sesimi duydular, sireni yaktılar. Vala geliyorlar, mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat. Oho, gene mi amcalar? Atmalı koşkuna yaklar durmaz.
Arkadaşlar hani video çekiyorsunuz ya, derdim olsun diye. Alın size dert, gelin. Bedava. Dermanı da yok. 78 model. Gelin dert size bak. Alın başınıza dert olsun. Al.
Bıcı bıcı yaparım, dalinde mis gibi kokarım.
Konser yapmaya mı geldi, keyif yapmaya mı belli değil.
Ona ne benim keyif banyomdan? Trendine dip boyası attırdı. Aa! Düzgün kullansana şunu, ebesini ehliyet kursuna yazdırdı. Şimdi size asi balerin atlayışını yapacağım.
Biz seni durdurmadık ki kardeşim. Sen niye durdun?
Geçen gün benim ehliyetimi sen almıştın ya. İşim bittiyse versene.
Sen şu an ehliyetsiz araba kullandığının farkındasın değil mi? Alkol de var. Oh.
Ya biz arkamıza hiç bakmadık dönüp. Bu zamana kadar dönüp arkasına bakan herkes kaybetmiştir.
Ben böyle değildim inan eskiden. Ürpermezdim böyle ayak sesinden.